Donanım günündesiniz ve bu videomuzda Oppo Reno on bir F beş G akıllı telefon ile karşınızdayız. Bakalım bu telefon ne gibi detaylara sahip? Ürünün tasarım detaylarına baktığımızda yaklaşık yüz yetmiş yedi gram ağırlıkta bir telefon bu. Aynı zamanda yaklaşık yedi nokta elli dört milimetre kalınlıkta. Şunu hepimiz biliyoruz ki Oppo telefonlar genellikle muadil rakip telefonlara kıyasla daha ince ve hafif oluyor. Bu da çoğu kez tek elde daha rahat kullanılabilirlik anlamını taşıyor. Çerçevesi gayet pürüzsüz, köşelerden yumuşatılmış bir şekilde, kamera adacığı hafif dışarı doğru çıkıntılı bir şekilde geliyor ve ön tarafta da düz bir ekranı var. Ekran demişken ürünümüz tabii ki parmak izi okuyucu sensöre sahip. Gördüğünüz gibi kolaylıkla açılabiliyor. Bu dijital güvenlik tarafında fazlasıyla önemli. Bunu zaten hep belirtiyoruz. Bir diğer dikkat çekici taraf ise I P altmış beş su sıçramalarına ve toza karşı dayanıklı olması. Yani diyelim ki yemek yiyorsunuz, yemek masasında telefonunuz da var. Üzerine çorba döküldü ya da bardağı devirdiniz, su döküldü. Endişe etmenize gerek yok. Kısa sürede yumuşak bir bezle temizleyerek kaldığınız yerden kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bizim birkaç gündür deneyimlediğimiz ürün palmiye yeşili renkte. Buna ek olarak bir de okyanus mavisi bulunuyor. Açıkçası biz okyanus mavisi modeli görsel anlamda daha çok beğendiğimizi söylemeliyiz. Tabii ki bu elimizdeki yeşil modelde gerçekten güzel görünüyor. Tabii daha dayanıklı bir kullanım deneyimi için beraberinde gelen koruyucu şeffaf kılıfı kullanmanız önemli. Ürünümüz altı nokta yedi inç değerde AMOLED ekrana sahip. Ekran ve parlaklık başlığına gittiğimizde otomatik parlaklık, ekran rengi modu ki açalım, canlı ya da doğal seçimler yapabiliyorsunuz. Bir de burada göz rahatlığı modu var. Uzun süreli deneyimlerde bir şeyler okuyorsanız örneğin hoşunuza gidecektir, işinize yarayacaktır. Bir diğer dikkat çekici taraf ise tabii ki ekran yenileme, tazeleme hızı. Burada Oppo yüz yirmi hertz değerini sunabiliyor. Bu video ve oyun deneyimlerinde daha akıcı detaylar anlamını taşıyor. Biz otomatiği seçtik. Böylelikle ihtiyaca göre hareket edip pil tarafında da performans sunabiliyor. Ama tabii ki pil önceliğini, pili daha ön plana çıkarmak istiyorsanız standart seçeneğini işaretleyerek görüntüleme akıcılığı tarafında ufak bir taviz verebilirsiniz.
Ürünümüzün altı nokta yedi inç ekranı Full H D Plus çözünürlük sunuyor. AMOLED teknolojisi var. Hem renklerin sunumu hem de dış mekan kullanımlarında dahi sunulan parlaklık değeri gayet tatmin edici düzeyde. Bunu da söylemekte fayda var. Gördüğünüz gibi parmak ucuyla dahi kolaylıkla hareket edilebiliyor ve bir sorun yaşamadan işlemlerinizi hallediyorsunuz. Zaten ön yüklü olarak pek çok uygulama geliyor. Android on dört işletim sistemi var. Bu uygulamaların çoğu zaten işinize yarayacaktır. Tabii ki reklam amaçlı olanları isterseniz silebilirsiniz. Size kalmış. Gelelim teknik detaylara. MediaTek'in Dimensity yetmiş elli işlemcisi bulunuyor. Yakın zamanda tanıtılan bir işlemci modeli bu. altı nanometre üretim süreciyle hazırlanmıştı ve özellikle pil tasarrufu ve yüksek performansa odaklı bir işlemci olduğunu söylemekte fayda var. beş bin miliamper pil görünüyor tipik. RAM tarafı önemli tabii ki. sekiz gigabayt RAM var. Artı olarak genişletme, yani sanal RAM tarafında da bir sekiz gigabayt RAM değeri daha sunuluyor. Böylelikle daha yüksek performans elde etmeniz mümkün. Yine burada ön kamera otuz iki, arka kameralar altmış dört, sekiz, iki gösteriliyor. Android on dört işletim sistemi var ki güncel ve güvenli deneyimler için bunun sunulması yine tatmin edici. Oyun çalıştırma tarafına baktığımızda da örneğin Call of Duty gibi güçlü bir oyunu üst seviye detaylarla oynayabildik.
Contact with enemy! Enemy down! Target's in sight! Enemy in sight! Changing mag! Cover me! Target down!
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Heads up, team. Enemy U A V spotted.
Enemy contact!
Hunter killer drone on standby. Predator missile on standby. Predator missile inbound.
Enemy in sight! Target's in sight!
Enemy in sight! Targets in sight!
Kameralara baktığımızda özellikle arka kamera sistemi gün ışığında dış mekan çekimlerinde beğenimizi kazandı. iki x zoom yapabiliyoruz. Geniş açılı çekim yapabiliriz. Portreler çekip arka plan detaylarını flu hale getirebiliriz. Açıkçası kameranın çekim hızı ve elde edilen renklerden memnun kaldık ki yakın plan çekimlerde de güzel sonuçlar elde edebildik. Zaten fotoğrafçılık tarafında sosyal medyada paylaşım yapmayı seviyorsanız hoşunuza gidecektir. Video tarafında da dört K otuz ve bin seksen p altmış F P S çekim seçenekleri sunuluyor. Bunlar da gayet güzel. Ön taraftaki otuz iki megapiksel değerdeki kamerayı da beğendik. Vloglar, selfie'ler, çeşitli makyaj detayları için yeterli ve dört K otuz F P S video çekim özelliği ön kamerada da var ki çoğu telefonda bunu kolay kolay göremiyoruz. Oppo'nun bu yeni orta seviye telefonu Reno on bir F beş G'de böyle bir detayın olması da beğenimizi kazandı. Pil tarafında dediğimiz gibi beş bin miliamper tipik pilimiz mevcut. Tek şarj ile yoğun kullanımda bir günü geride bırakabiliyorsunuz. Bakın burada seçenekler var. Örneğin akıllı şarjı seçerek pili daha efektif kullanma şansınız var. Böylelikle daha uzun süre yine sağlıklı bir şekilde kullanabiliyorsunuz ki şarjı durdur ibaresi de önemli. Yine bu da pilin sağlığı ve daha iyi kullanılabilirlik tarafında önemli. Tabii güç tasarruf modunu isterseniz aktifleştirebilir. Böylelikle performanstan biraz kısıtlama yaptıktan sonra özellikle uzun süreli deneyim tarafında mesajlaşma ve telefon görüşmeleri için özellikle daha iyi bir tablo elde edebilirsiniz. Tabii ki hızlı şarj değeri de önemli. altmış yedi watt hızlı şarj mevcut ve destekli adaptör kutuda geliyor. Burada da görüyorsunuz. Böylelikle bir adaptöre ayrıca para vermek zorunda kalmıyorsunuz. Bu da güzel düşünülmüş açıkçası. Toparlamak gerekirse Oppo Reno on bir F beş G zaten beş G özellikli bir telefon. Yani ülkemizde de kullanılmaya başlandığında Bu teknolojiye hazır olacaksınız demektir. Ekranı güzel, altı nokta yedi inç değerde ve yüz yirmi hertz tazeleme sunabiliyor. Canlı renklere sahip, akıcı detaylar sağlayabiliyor. Pil tarafında hızlı şarj desteğinin olması güzel. Tasarımı zaten güzel ve deneyimlediğimiz itibarıyla oyun çalıştırma tarafında ve fotoğrafçılık tarafında, özellikle de gün ışığında güzel sonuçlar sunabiliyor. Orta seviyede yeni bir Android telefon arıyorsanız bu ürünü de göz önünde bulundurabilir ve bir teknoloji mağazasına giderek ürünü deneyimleyebilirsiniz.